ÖSYM'nin detaylarla uğraşmamızı istediği bir soru daha var şimdi karşımızda. Mol hesaplaması, kimyasal hesaplama yapacağız. Bize endüstride amonyak eldesi için azot gazı ile hidrojen gazının nasıl tepkimeye girdiğini ve hangi maddenin oluştuğunu söylemiş. Bunu bir denklem halinde vermiş. Diyor ki belirli bir sıcaklık ve basınçta kapalı bir kapta 1,4 gram azot gazı ile 0,6 gram hidrojen gazı tam verimli tepkimeye gidiyormuş. Bana artan gazın türünü, miktarını ve oluşan amonyak gazının kütlesini sormuş. Şimdi ben bu reaksiyonu tekrar aşağıya yazayım. Azot gazıyla hidrojen gazı reaksiyona girmiş ve amonyak oluşmuş. Reaksiyonu eşitlediğimizde şuraya 2'yi, şuraya da 3'ü yazmamız gerekiyor. Bana demiş ki elimde 1,4 gram azot var diyor. 0,6 gram da hidrojen. Peki katsayıları kullandığımız zaman reaksiyon hangi gram değerleri üzerinden ya da kütle değerleri üzerinden ilerler onu tespit edelim. Şimdi azotun başında görünmese de 1 var. 2 çarpı 14'ten 28 gram azot yapar. 3 çarpı 2'den 6 gram da hidrojen varmış. Bunlar reaksiyona girdikten sonra 34 gram amonyak oluşabiliyormuş. Peki aşağıdaki değerleri düşündüğümüzde 1,4 gram azot ve 0,6 gram hidrojen reaksiyona girdikten sonra kaç gram amonyak oluşur? Şimdi önce kullanılacak olan madde miktarlarını belirleyelim. Tabii bunun için yukarıdaki değerlerden yardım isteyeceğiz. Bak şimdi artan maddeli buna benzer sorularda tavsiyem şu. Miktarı fazla olan maddeye doğru yönelmeye çalış. Yani reaksiyona giren madde miktarı fazla olan maddeye doğru yönelmeye çalış. 28 gram azot 6 gram hidrojene ihtiyaç duyuyorsa benim elimde 1,4 gram azot varmış. Ne kadar hidrojene ihtiyaç duyar? Orantı yaptığında 28'den 1,4'e ulaşmak için 2'ye bölmen lazım. Bir de 10'a bölmen lazım. Peki 6 gramı 2'ye bölelim. 3. Bir de 10'a böldüğümüzde 0,3. Yani 1,4 gram azotun tamamı kullanıldığında ondan hiç kalmayacaktır. Ancak sadece 0,3 gram hidrojenden kullanılacak. Öyleyse 0,3 gram hidrojen artacaktır. Şimdi 0,3 gram hidrojenleri şöyle belirleyelim. Zaten A şıkkında olmak zorunda belli ki. Diğerlerinde çünkü 0,3 gram hidrojen yok. Peki oluşan madde 1,7 gram amonyak mı? Bunu değerlendirelim. Kullanmış olduğumuz hidrojen ya da azotu değerlendirebiliriz. 0,3 gram hidrojen kullanıldı. Ne kadar amonyak oluştu? Ya da 1,4 gram azot kullanıldı. Ne kadar amonyak oluştu? Böyle bir orantı kuracağız. Şimdi değerlendirelim. 6 gram hidrojen 34 gram amonyak oluşturabiliyorsa 0,3 gram hidrojen kaç gram amonyak oluşturur? Yapmamız gereken neydi? 6'dan 0,3'e ulaşırken 2'ye bölüp bir de 10'a bölmek. Peki 34 için aynısını yapalım. 2'ye bölelim 17. Bir de 10'a böldüğümüzde sonuç 1,7 gram çıkacaktır. Öyleyse doğru cevabımız A şıkkı olmalıdır.